Bu videoda Shiba Coin'e pump yaptırabilecek bazı önemli projelerinden ayrıntılı bir şekilde bahsetmek istiyorum ve Shiba Coin'in merkeziyetsiz borsası olan ShibaSwap borsasının geliştiricisi tarafından iki bin yirmi iki yılı içerisinde gelecek projelerinde bahseden bir tweet paylaşıldı. Bu tweet'i de ayrıntılı incelemeye çalışacağız. Hemen haberin detaylarına geçecek olursak ilk başta ShibaSwap geliştiricisi tarafından atılan tweet'i inceleyelim. Proje olarak Shibarium ekosistemi S H I Token, ShibaSwap'ın iki sıfır güncellemesi, Metaverse arazi satış etkinliği ve Burn portalı ile birlikte iki bin yirmi iki yılı içerisinde gelecek bomba projeler denilmekte. Şimdi bunları ayrıntılı bir şekilde açıklayacak olursak ilk başta Shibarium ekosistemi nedir derseniz Shiba Coin'in yeni ekosistemi olacaktır. Bu yeni ekosistemle birlikte düşük gaz ücretleri ve hızlı işlemlerle birlikte Shiba Coin'e destek sağlayacağı düşünülmekte. Şimdi Shiba Coin'in şu anda ekosistemi Ethereum blok zincirine bağlı olduğu için Ethereum blok zincirinde yüksek gaz ücretleri alınıyor ve yatırımcılar tarafından büyük şikayet edilen bir sistem olduğu için Shiba Coin'in geliştiricileri tarafından Shibarium ekosistemi sürüleceği söyleniyor. Yani bu da iki bin yirmi iki yılı içerisinde gelecek, net bir tarih şu anda yok. S H I token nedir derseniz kendisi bir sente sabitlenecek bir token olacaktır. Yani Shiba Coin'in ekosisteminde, yani Shibarium ekosisteminde yer alacak tokenlar arasında. Bunun sebebi de mesela U S D T dolar paritesinde ya. Mesela siz bir coin alırken büyük ihtimal U S D T paritesinde alıyorsunuz. Yani Tether paritesinde alıyorsunuz. Ya bu pariteyle almasının sebebi dolar bazında almaz. Ya dolar karşısında değeri ne kadar artacak, ne kadar azalacak gibi bunun sebebiyle dolar bazında almaktasınız. Yani Shiba Coin'i de almak isteyenler işte Shibarium ekosisteminden S H I token bazında, yani S H I token paritesinde alabilecekler. Yani bu da bir sente sabitleneceği söyleniliyor. Yani bir dolara da söyle-, yapılacak denilenler var. Yani bir dolara sabitlenecek diyenler de var. Yani bunu da Shiba Coin'in geliştiricileri tarafından detaylı bir şekilde açıklanacak S H I token çıktığında. ShibaSwap iki sıfır güncellemesiyle birlikte merkeziyetsiz borsada yenilikler yapılacak. Yani eksiklikler giderilecek deniliyor. Zaten Metaverse arazi satış etkinliği de geçtiğimiz günlerde güncellemeler yapılmıştı. İşte satış etkinliğinden bahsetmiştik. Sağ üst kartlarda da koyarım. Yani bunu anlatan ayrıntılı bir video yapmıştık. Burn portalı ise Shiba Coin'in yakım portalı olacaktır. Yakım portalı nasıl işliyor derseniz Shibarium ekosistemi geldikten sonra bu Shibarium ekosisteminde belli bir işlem başına belli bir miktarda Shiba Coin yakımlar gerçekleştirilecek. Aslında belli miktar deme sebebim geliştiriciler tarafından bir yüzdelik oran belirlenecek ve bu yüzdelik orana göre Shiba Coin yakımları gerçekleştirilecek. Ya bu yakım portalında bu oranlar belli olmadığı için şu anda bir miktar olarak gizli olarak demek zorundayım şu anda. Şimdi ikinci sayfaya geçecek olursak yani bunlar önemli projeler. Tabii sürpriz projelerde olacaktır. Yani bunlardan bahsetmedik ama mesela şi-, bunlar planlı projeler. Mesela ilk sayfada gösterdiğimiz projeler planlı projeler. Yani Shiba Coin'i geliştiricileri tarafından Belki de sürpriz projeler de olabilir. Yani tabii ki de bunlar açıklamadıkları projeler de olabilir. Bunlar da böyle bir şey olursa, yani sürpriz projelerde duyurulursa ben kanalımda paylaşacağım. O yüzden abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Zaten Shiba Coin yakımlarda devam etmekte. Yani kişisel olarak yakımlar yapılıyor. Şirketler tarafından yakım yapılmakta. Genellikle şirketler yakım yaptığında reklamlarını yapma amacıyla yapıyorlar ve reklamlarını yaptıkları sayesinde Shiba Coin'de yakım yapıyorlar. Yani aslında bir kazan kazan projesi yapıyorlar diyebilirim. Yani kazan kazan ortaklığı yapıyorlar diyebilirim ve Burn portalı inşa ettiğini gösteriyor. Yani bu mekanizma ile birlikte S H I B yanıklar artacak. Yani bu yanıklar artık milyonlarca mı olacak, milyarlarca mı olacak onları bilemiyoruz tabii ki de. Geliştiriciler açıklarsa size aktarmaya çalışırım diye düşünmekteyim. Bu arada Shiba Coin'de de bir düşüş olduğunu görmekteyiz. Yani yaklaşık olarak gün içerisinde şöyle bir düşüş yaşandı. Yaklaşık yüzde sekize yakın bir düşüş. Bu yüzde sekizlik düşüşün sebebi Shiba Coin ile alakalı değil. Tüm piyasada bir düşüş var. Yani Bitcoin iki bin dolarlık bir değer kaybı yaşadıktan sonra altcoin'lerde de yüzde altılık, yüzde sekizlik, yüzde on üçe yakın düşüşler meydana geldiğini görmekteyiz. Yani Shiba Coin'e özel bir durum değil. Genel piyasada düşüş olduğunu hatırlatmak istedim. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.